İlk olay Selçuklu ilçesi Horozluhan Mahallesi Bakım Sokak'taki iş yerinde yaşandı. Tır şoförü Yusuf Ö, motor yağı satışı yapan arkadaşları Yaşar Baki Uzun ve Mehmet Ali Şeflek'i iş yerlerinde tabancayla başlarından vurarak öldürdü. Ardından buradan ayrılan şüpheli Karatay ilçesi Fevzi Çakmak Mahallesi Ankara Caddesi üzerinde bir araç servisinde depo sorumlusu olarak çalışan Halil İbrahim Uzun'u tabancayla kafasından vurdu. İhbar üzerine iki adrese hem sağlık hem de polis ekipleri sevk edildi. Yaralı halde bulunan üç kişi sağlık görevlilerinin müdahalelerine rağmen yaşamlarını yitirdi. Kaçan şüpheli Yusuf Ö, suç aleti tabancayla Cumhuriyet Polis Merkezi'ne giderek teslim oldu. Emniyetteki işlemleri tamamlanan Yusuf Ö adliyeye sevk edildi. Şüpheli ifadesinde cinayetten bir gün önce öldürdüğü kişilerle ailevi nedenlerden dolayı kavga ettiğini ve olayın ardından ailesiyle hastaneye gittiğini anlattı. Doktorlara bir süredir halüsinasyonlar gördüğünü söyleyen şüphelinin psikolojik sorunları olduğunun saptandığı ve antidepresan ilaçlar kullanmaya başladığı ortaya çıktı.